Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi akıllı robot süpürgenin uygulama kullanımı ile ilgili birkaç işlemden bahsedeceğim. Benim kullanım videomda daha çok sorulan sorular üzerinden ilerledim ve bu videoyu hazırladım. Ekran görüntüsü paylaşımı şeklinde olacak. Ben de buradan tarif edeceğim size. Öncelikle resetlemenin nasıl yapıldığı konusunda çok soru almıştım. Cihaz üzerinde bulunan iki tane tuş var. Onlara aynı anda beş saniye basılı tuttuğunuzda cihazı resetlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bir de mevcut haritayı silip tekrar haritalandırma yapabiliyoruz. Bunu da ayarlar menüsünden haritayı sıfırla seçeneğini seçip işlem yapabiliyoruz. Sonrasında tekrar haritalandırıyoruz evi. Orada bir uyarı veriyor. Onu kabul ediyoruz. Tamam diyoruz. Sonrasında haritayı siliyor. Ee, ana ekrana döndüğümüzde de e, bomboş olarak görüyorsunuz. Odaları silmiş oluyor. Toz haznesini taktıktan sonra e, modunu ayarlayıp işlemi başlatabiliyoruz. E, sessiz, standart, orta ya da turbo modda çalıştırabiliyoruz. E, sonrasında da başlat butonunu tıklayıp haritalandırmayı başlatıyoruz arkadaşlar. Cihaz haritalandırmayı bitirdi ve standına geri döndü. Ee, şimdi kendi algıladığı şekilde odalara renk verecek. Eğer bütün algıladıysa da bölüp odaları isimlendireceğiz. Görebilirsiniz. Evet, turuncu, mavi, sarı şeklinde odaları böldü. Ee, en çok gelen sorulardan bir diğeri de odalara nasıl isim verdiğimizdi. Bunları da göstereceğim şimdi size. Ayarlar, alan düzenleyici bölümünden e, öncelikle odaları ayıracağım. Sonrasında da isim vereceğim. İşlem yapmak istediğim odayı seçiyorum. Alt bölümde böl tuşu var. Ona basıyorum. Antre ile yatak odasını sarı bölümde bir ayrım yapacağım. Seçiyorum. Kırmızı çizgiler çekiyorum. İstediğim yeri istediğim gibi bölüp oda şeklinde ayırabiliyorum.
Sonrasında sağ üst köşede bulunan tike tıklayıp, e, işlemi kaydetmiş oluyorum. Bazı işlemleri yaparken arkadaşlar, e, hızlandırmayacağım ya da atlamayacağım. E, ekran kaydında cihazı, cihazın işlem yaparken ne kadar beklediğini görmeniz için tam olarak yansıtacağım. Mesela şu anda, e, kaydetme işlemi yaparken biraz bekletiyor. Mi Home uygulaması, e, biraz ağır çalışıyor benim telefonumda ama diğer telefonlarda nasıl olur bir fikrim yok. Şimdi de odalara isim verelim. Yine ayarlar, alan düzenleyici bölümüne geliyorum. İşlem yapmak istediğim odanın üzerine tıklıyorum. Yeniden adlandır butonuna tıklıyorum sağ alt köşede ve odaya isim veriyorum. Tamam deyip kaydediyorum. Yine kaydederken yedi sekiz saniye bekletiyor. Diğer odalara da aynı şekilde isim veriyorum arkadaşlar. Tüm odalara isim verdikten sonra ana ekrana döndüğümde oda isimlerinin değiştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tüm odaları isimlendirdik. Ayarlar, ses düzeyi ayarı bölümünden de cihazın ses düzeyini ayarlayabiliyoruz. Yine ayarlar menüsünde ses ayarları bölümünden de cihazın dil seçeneğini değiştirebiliyoruz. En çok gelen sorulardan bir tanesi de buydu. Türkçeyi seçebiliyoruz buradan. Yine ayarlar uzaktan kumanda bölümünden cihazı manuel olarak çalıştırabiliyorsunuz ve temizliği kendiniz yapabiliyorsunuz.
Mesela temizlik geçmişinden de cihaz bugüne kadar nasıl, ne kadar temizlik yapmış tüm detaylarıyla görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar sizlere sanal duvar ya da sınırlanmış alan nasıl eklenir onu göstereceğim. Örneğin benim evimde yatak kenarlarına ben sanal duvar çiziyorum. Çünkü bazen takılıyor bazanın altına, cihaz sıkışma yapıyor. Bunun olmaması için sanal duvarı ekliyorum. Yine ayarlar, sanal duvar sınırlanmış alana tıklıyorum. Alt bölümde sanal duvar ekle butonu var. Ona tıklıyorum. Çıkan kırmızı çubuğu istediğim boyutta ayarlayıp sağ üst köşede bulunan tike tıklıyorum ve kaydediyorum. Evet, evde bulunan tüm bazaların kenarlarına sanal duvarımızı ekledik. Bir sıkışma yapmaması için ve işimizi garantiye aldık. Şimdi de sınırlanmış alanın nasıl eklendiğini görelim. Yine aynı menüden sınırlanmış alan ekleyi seçiyorum. Örneğin benim bir tane çiçeğim var büyük saksıda. Robotun temizlik yaparken bu saksıya çarpmamasını ya da etrafından geçmemesini istiyorum. Bulunan yeri seçiyorum ve kırmızı bölgeyi işaretliyorum. İstediğim gibi ayarlıyorum. Sonra yine sağ üst köşeden tike tıklayıp kaydediyorum. Cihaz temizlik yaparken o kırmızı bölgeye girmemiş oluyor. Örneğin bu sınırlanmış alanı nasıl sileceğimizi görelim. Şimdi ben oluşturmuştum. Yine kırmızı alan üzerine tıklayıp çarpıya tıklıyorum. Sağ üst köşeden kaydediyorum ve bu alanı kaldırmış oluyorum. Bu şekilde de temizleyebiliyoruz. Şimdi de seçili bir alanı nasıl temizlediğimizi görelim. Ana ekranda şarj seviyesini gösteren pil bölümünün sağ alt tarafında iki tane buton var. E, bu butonlardan birincisi damlacık şeklinde olan buton e, seçilen konumu temizliyor. Onun altında bulunan kare şeklindeki buton da o alanı temizliyor. Mesela salonda sadece yemek masasının altını süpürmek istiyorum ben. Geliyorum yemek masasının altına. İstediğim gibi kare ya da dikdörtgen şeklinde ayarlıyorum. Başlat butonuna tıklıyorum. Süpürge sadece oraya geliyor. O dikdörtgen ya da karenin içini temizleyip standına geri dönüyor. Odanın tamamını temizlememiş oluyor.
Cihazın toz haznesi takılı. Tüm evi değil de birkaç odayı e, süpürteceğim diyelim. E, süpürge modunda olacak. Seviyesini seçiyorum. Sonrasında e, hangi odayı ya da odaları e, temizletmek istediğimi seçiyorum. Başlat butonuna tıklıyorum. Cihaz sadece o odaları temizliyor ve standına geri dönüyor. Seçmediğim odaya girmiyor. Ama bazen e, bağlantı kaynaklı ya da cihazın güncellemesiyle alakalı olarak benim cihazım seçmediğim odaya gidebiliyor. Onun takibini ben uygulamadan yapıyorum. Eğer seçmediğim odaya gidiyorsa e, durduruyorum, standa geri gönderiyorum. Sonra tekrar işlem yapıyorum. E, cihazın bazen kafası karışabiliyor. E, benim başıma geldi. Böyle durumlarda cihazı durduruyorum, standa geri gönderiyorum ve e, cihaz yerleştikten sonra tekrar işlem yapıyorum. Cihazın üç tane seçtiğim odayı süpürdüğünü görebiliyorum buradan. Çizgiler şeklinde belirtiyor. Temizliğin başarılı olduğunu anlıyorum. Şimdi de süpürge ve paspas yaptıracağım. E, toz haznesini çıkarıp süpürge ve paspas olarak işlem yapan haznesini takıyorum. E, süpürge seviyesini seçiyorum. E, su seviyesini seçiyorum. Hangi odaları e, paspas yaptıracağımı seçiyorum ve başlat butonuna tıklıyorum. Cihaz çalışmaya başlıyor. Hem paspas yapıp hem süpürdüğü haznenin toz filtresini çıkardığımda cihazın sadece paspas yaptığını görebiliyorum. Kullanım videosunda ben bunu bilmiyordum, belirtmiştim. Sonra da arkadaşlar yorumlarda ilettiler. Teşekkür ediyorum. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Akıllı robot süpürgenin kullanım videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.